İnsan Hakları İzleme Örgütü Fransa'nın kuzeyinde bulunan Calais şehrinde sığınmacıların maruz kaldığı polis şiddetine yönelik rapor yayınladı. Raporda Calais mülteci kampının boşaltılmasının üzerinden aylar geçmesine rağmen yaklaşık beş yüz mültecinin hala sokaklarda yaşadığı belirtildi.
Régulièrement, la police arrive
Çoğu zaman polis ekipleri gece vakti baskın düzenliyor, yatakları kaldırıp yiyeceklere biber gazı sıkıyor.
sort des sacs de couchage et euh, souvent même le gaz, euh, les sacs de couchage, la nourriture, les gens.
Bu şekilde yaralanan birçok kişiyi hastaneye götürdüm.
Euh, moi, j'ai ramené énormément de gens à l'hôpital qui avaient été blessés par, euh, par ces, ces manières.
Kimlikleri dahil ellerinden her şey alınıyor, her şey çöpe atılabiliyor.
On leur prend euh, tout ce qu'ils ont, parfois même leurs papiers.
Onlar için çok zor bir durum.
Euh, tout peut être jeté à la poubelle, c'est très compliqué pour eux.
Altı aydır Calais'de bulunan Afganistanlı bir sığınmacı yaşadığı şiddet olaylarını anlattı.
روی خیابان پیاده شدن، روی چشم مرا اسپری زدن تو خیابان. بسیار کم بود که مرا ماشین هم بزنه که گیج رفتم، سرم گیج رفت، کم بود که بیافتم توی زیر ماشین.
Arabalarından indiler ve sokakta yürürken yüzüme biber gazı sıktılar. Hiçbir şey göremiyordum. Başım döndüğü için araba çarpacaktı.
دیگه توی خیابان هیچ چیز هم نکرده بودن، نه تو ماشین گیر آورده بودن، نه تو انداخت غیر قانونی، فقط تو دم خیابان روان بودم.
Yanlış bir şey yapmamıştım. Birçok arkadaşım darp edildi. Bazıları hala hastanede bulunuyor.
دیگه اسپری زدن دیگه چشمای ما. دیگه بعضی بچه ها هست که کتک خوردین، دستایشان تا حالا هم تو شفاخانه هستن.
İnsan Hakları İzleme Örgütü Calais bölgesinde yaşayan altmış bir mülteci ve sivil toplum kuruluşu yetkilisiyle görüştü. Caritas Sivil Toplum Örgütü'nde gönüllü olarak çalışan Fanny Plancon yaşanan olayların Fransa'nın imajını zedelediğini söyledi.
Parfois, ils ont vécu des violences en Libye, euh, des trajets euh, sur la Méditerranée qui ont été compliqués.
Libya'da şiddet olaylarına maruz kaldılar. Denizde yolculuk çok zor geçti. Ancak Calais'de yaşananların her şeyden kötü olduğunu belirtiyorlar.
Et ils disent que Calais, c'est ce qu'ils ont vécu de pire. Donc ça, c'est très compliqué à entendre pour des Français aussi, euh, pensant qu'on est un pays des droits de l'homme et qu'on devrait pouvoir accueillir tout le monde.
Bizler için karmaşık bir durum. Zira Fransız olarak hukuk devletinde yaşadığımızı düşünüyoruz. Calais bölgesinde bulunan mültecilerin çoğu İngiltere'ye gitmek istiyor.
Nous avons souhaité connaître la réaction de la préfecture à Calais sur ce rapport.
Calais'deki yerel yetkililerin görüşüne yer vermek istedik ancak şu ana kadar herhangi bir açıklama yapılmadı.
À présent, la préfecture n'a pas souhaité communiquer, mais auparavant, elle avait qualifié le rapport de calomnieux.
Yetkililer daha önce raporun gerçeği yansıtmadığını belirtmişti.
Nima Gadekpour, Euronews, Calais.